Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben yine işe sizinle beraber başladım. Haydi bakalım. İşe başlıyoruz arkadaşlar, haydi. Ne yaptınız, ne ettiniz, anlatın falan. Yazın. Ben şöyle sabah 11 gibi yani başlattım şeyimi, videomu. İnşallah güzel bir video çıkartırız arkadaşlar. Şöyle çocuklara tavuk çıkardım. Biraz hamurum var. Onun buzu erisin. Ben de şöyle tüpümün sayacağını siliyorum. O eriyene kadar ben bu temizlikleri yapıp okuldan gelecek olan çocuğuma biraz makarna yapacağım. Tavuğu da akşama yapayım. Dünden şey yapmıştım. Neydi? Dün çiğ köfte yapmıştım. Şimdi videoma yeni yükledim arkadaşlar. Çocuklar doymamış kalmamış çünkü. Ben de bugün bir yemek yapayım, hazırlayayım dedim. Onlar yemeklerini akşama, çünkü akşam ben olmuyorum. Olmadığım için de onlar kendi. Yanına da bir salata yapacağım. Tavuklu pilav yapacağım. Tavuğumu pişirip kavurup inşallah güzel bir şey olur. Menümüz belirledik. Menümüzü belirledik yani. Gece de sahurda yumurta yapmıştım. Onu yediler. Şimdi makineye de koyardım da sade hepsi bunlar. Ben bunları yerine takayım. Takayım bunları. Şöyle difrize koymuştum. Doğranmış halde bu. Çıkardım. Şöyle de hamurum var. Onu da çıkardım. Dolabımı meşgul etmesin. Dolabı da boşaltacağım artık. Ne var ne yoksa.
Dolapta olanları, stoklarımızı tüketip tekrar yaparız inşallah. <clears throat> Şöyle bulaşıklarım çok azdı. Bardakları yıkayayım. O zamana da o erisin. Ben de makarnamı yapayım. Oğlum gelene kadar. Sarma vardı, sütlaç vardı. Yememişler, biz acız diyorlar. Çocuklar da evde olmayınca önüne kendileri bir şey koyup yemiyor. Çocuklar da büyük yani, kendilerine bakabilecek şekilde ama illa ki ben koymam lazım. Allah, benim lavabomun üstü hep dolu. Dolu değil de vaktim oluyor. Temizliyorsun, kaldırıyorsun. Tekrar da gidince çocuklar döküyor. İşte öyle. Şöyle spagettimi pişirdim. Spagetti. Biz buna ince uzun makarna diyorlar da biz spagetti diyoruz arkadaşlar. Bundan da pişirsem olurdu. Boncuk. Neyse bunu pişireyim. İkisi de yesin. Biz ona spagetti olarak diyoruz. Çocuklar da aynısını diyor. Seviyorlar da. Ben de onun için dedim. Su da çok almış. Tenceremde koyayım ocağa arkadaşlar. Kaynasın. Çünkü çocuk gelene kadar anca pişer.
Vereyim. Hazırlayayım.